Hepinize merhaba arkadaşlar, bir videoya beraberiz. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Sky Large adında bir mini seri olacak arkadaşlar. Bunu internette gördüm. Atari Kafa Türkçe çevirmiş arkadaşlar. Güncellenmiş Sky Large TR yazmış buraya, güzel. Burada ne diyor? Sky Large hoş geldiniz. YouTube kanalıma gitmek için tıkla diyor. Heroskop diyor. Atari Kafa'yı da ziyaret edebilirsiniz. Mob zarar kapalı. Inventory tutma açık hemen. Bu arada arkadaşlar hileleri açık yaptım. Time set 0 yaptım orada, onu söyleyeyim de. Game rule keep inventory. Şimdi mob zarar kapalı. Bunu biz nasıl yapacağız onu bilmiyorum ki. Easy'ye mi alsak? O zaman mob zarar. Neyse. İyi eğlenceler slash Heroskop. Yazalım bakalım ne çıkıyor. Heroskop. Bir şey çıkmıyor yani. Hemen burada bir chest'imiz var. Sky Large diyor. Büyük adaya gitmek için adaya doğru köprü yapmalısın diyor. Tamam, bunu kırıp almış ben. Köprü yapacağız ve burada iki tane bir tane lav, bir tane su var. Onlarla da büyük ihtimalle cobblestone jeneratör yapacağız arkadaşlar. Bu arada oyunun sesi biraz farklı gelebilir çünkü mikrofonum kırıldı arkadaşlar. Onu yapmaya çalışacağım. Daha doğrusu kabloları koptu. Takmaya çalıştım, diğerleri de koptu. Alt katta benim amcamın oğlu var, elektrikçi o. Daha doğrusu elektrik bölümünü okuyordu. Ben de elektrik bölümünü okuyacağım. Ona soracağım işte nasıl yapabilir o aslında, lehim yapması lazım. Söyleyeceğim işte, o bana yapar lehimini. Neyse, birkaç bölüm böyle idare edin arkadaşlar. Ama yakında yine de yeniden güzel bir mikrofonla devam edeceğiz yani. Hemen şuradan bir köprü yapalım şu tarafa doğru. Zaten en altta katman kayısı varmış. Hiç odunları kullanmaya gerek yok. Çünkü odunlar bize lazım olabilir arkadaşlar. Bu yüzden hiç odunları şimdilik kullanmayacağım. Taştan kürek vesaire yapmayacağım. Taştan kürek diyorum, tahtadan. Çünkü arkadaşlar taş cobblestone jeneratör yaptığımızda tamam, yeterli olacaktır bize. Aslında şurası bizim sadece şimdilik yerimiz. Ondan sonra şuraya gidebiliriz. Yaratıklar kapalı nasıl yapalım bilmiyorum. İnternetten bakarım ona. Çünkü server üzerinden kurmanın direkt tek oyunculuğa attım. Çünkü tek başıma oynuyorum. Eğer ki yanımda birileri olursa map'i tabii ki de ayarlarım yeniden. Yeniden dediğim save'ini alıp server'ı kurarım yeniden arkadaşlar. Şöyle hemen şu tarafa doğru yaklaştık zaten. Şimdi cobblestone jeneratörü yanlış da yapabiliriz, doğru da yapabiliriz. Bu yüzden biraz korkuyorum. Ama bir tane suyumuz var yani.
Nasıl olacak bilmiyorum ben de. Hemen şöyle şunları da şöyle kıralım arkadaşlar. Bu arada şu an kameranın mikrofonundan konuşuyorum ve biraz cızırtı olabilir. Bu cızırtıyı da ben Audacity'den zaten şu an kayıt aldığım için yok etme imkanım var arkadaşlar. Hatta şu an bakıyorum çok fazla cızırtı gözükmüyor. Ve ben ilk defa bu bölüm bir bölümde bu kadar çok konuştuğumu hatırlamıyorum. Çünkü bir bölümde daha çok konuşmuştuk. Şurada devasa bir sandık var. Şu tarafa doğru gidelim. Bunu daha önceden izlemiş olabilirim. Ama hiçbir şey aklımda yok şu anda. Onu söylüyorum öncelikle. Buradan yukarı çıkmak için yol yapalım biz kendimiz. Bir iki gece arkadaşlar böyle time set yapacağım. Çünkü yaratıklar çıkarsa zarar verebilir zaten. Dedik ki yaratıklar zarar mı kapa. Ama şimdi oyunu easy alsam acıkmayacağız. Bir de böyle bir sorunumuz var. O yüzden şimdilik böyle idare edeceğiz ve şu hemen yukarı doğru da çıkalım. Hop, galiba çıktık zaten çünkü toprak bakın çimene dönüşüyorsa demektir. Yaklaştık demektir bu da. Şöyle hemen yukarı doğru çıkalım yavaştan. Şöyle şunu da kır. Evet, çıktık gördüğünüz gibi, hop şöyle. Şuradan da zaten yol yapmış olduk. Neden böyle yaptım? 2 saat çık çık olmazdı yani. O yüzden böyle yaptım. Şunları da alacağım bu arada. Şöyle bir keşif gibi bir şey yapalım arkadaşlar. Ne diyorum? Skylar'a hoş geldiniz. Hoş bulduk. Görev kitaplarını kaybetmeyin. Tamam. Öz Minecraft firmamızı tercih ettiğiniz için teşekkür. Öz Minecraft. Yani güzelmiş bu da. Ulanya Cumhuriyeti. Aa bu. Ha arkadaşlar Atari kafa yaptığı için oyun portala yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Oradan izlemişimdir ben de büyük ihtimal. Ki bu görevlerin hepsi aynı mı ya? Şöyle bir envanterimi alayım diyeceğim de hop şöyle al. Bu başarımları yaparak Skylark. Aa galiba bunlar sıralıydı. Bunlar sıralıydı galiba arkadaşlar. Neyse hemen şöyle bir bakayım. Başarımlar diyor. Bu başarımları yaparak Sky haritasını daha eğlenceli oynayabilirsiniz. İstediğiniz sırada görevler yapabilirsiniz. Bir büyük adada yatak yaparak spawn point çek. Büyük ada burası oluyor galiba. Hepsi aynı mı? Bir buna bakmak istiyorum. Aynen hepsi aynı. O zaman kaybetmemiz biraz zor ve kaç sayfa? 26 sayfaymış. Kaç tane görev var hemen ona da bakalım. Şu an makro basmadım. Çift tıklamaya tıkladım bu arada. Şimdi makro diyenler oluyor. Oha. 23 tane görev var ve bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Neyse. Şunları da bir dakika. Şu chest'e bırakalım ki lazım olursa diye. Hatta şu odunu alıp direkt şuraya ekelim ve şurada bir chest var. Şu chest odasına doğru gideceğim arkadaşlar. Hatta biz hemen oraya gitmeden aşağı inip kendimize ne derler? Cobblestone jeneratör yapalım. Aklıma gelmedi birden ne oldu. Bu arada bölümler 10 dakika falan olabilir. En az 10 dakika olacak zaten ama bir aksi durum olması yani. Ne diyor? Burası görev yerimiz. Burada aslında bir Ha, komut bloğu var galiba burada. Katman kıyısı yapmış ki görmeyelim diye. Şöyle şu taraf Bedrock katman kıyısı deyince bir kıyısı aklıma geliyor Malatya'da olan. <laughs> Ne bileyim bir tuhaf oluyor, o yüzden Bedrock diyelim biz. Şimdi nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Ama ondan önce bir aşağı atlayalım arkadaşlar. Hop. İnşallah itemler gitmez. Hop hop. Tamam, öldük. Ve itemler gitmiyor ve dünyadan aşağı düştük. Mükemmel. Ha, geri geldik. O zaman biz yukarı spawn point çekeceğiz arkadaşlar. Yoksa spawn pointler hiçbirine böyle bozulursa olmaz yani. Şimdi yukarı çıkalım. Şu chest'i diğer chest'in yanına koyacağım ve double chest elde edeceğiz. Bu bölüm biraz adayı gezeceğiz arkadaşlar. Yani öyle hemen hemen direkt görev yapmayacağız. Şunu da atalım, şunu da atalım. Bir tane yeterlidir bize. Şimdi nasıl yapılıyordu? Şöyle bir alan yapıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle. Ondan sonra şurası kırılıyordu. Ama hangi yere lav, hangi yere su koyuluyordu onu bilmiyorum. Evet, devam ediyoruz. Bir fail'la da beraberiz. Bir insan ne kadar noob olabilir ya. Unutmuşum arkadaşlar oynamayı, kusura bakmayın. Tamam, oldu. Benim mantığım şuydu arkadaşlar. Şurada taş oluşmasıydı yani. Neyse, hemen game mode'dan bir lav aldım. Bunun da kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle hemen şunları da atalım. Zaten burada ağaç var yani. Burada yanımızdaki ağaç da büyüdü. Hemen bir adet kazma yapalım kendimize. Şöyle hemen şuradan şu taşları kazarak kendimize esas itemlerimizi yaparız. Ben video dışında zaten bu taşları toplarım arkadaşlar. Yanması biraz sıkıntı ama yapacak bir şey yok. Yani tek taş üretme şeyimiz bu arkadaşlar. Hemen şunları da şöyle toplayalım. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 11 tane toplasak yeterlidir bize. Fırın için değil tabii ki de. Şöyle 7, 8. toplayalım. Dediğim gibi arkadaşlar az önce bir fail oldu. Fail. O ses neydi lan? Sesi hoparlöre verdim. Ses duyabilmek için. Yoksa kötü olurdu yani. Ve az önce sustuğumda da baktım cızırtı yoktu. Güzel yani, beni çok uğraştırmayacak demek. Yaklaştım biraz dibine. Evet, koyduk sonunda orayı da. 11 tane yeterlidir demiştik ve biz kaç tane yaptık? 12 tane yaptık. Sıkıntı yok o yüzden. Şöyle çapayı hesaba katmadım ben. Şöyle hop. Böyle bir adet balta. Bir adet kürek. Yani esas itemlerimizi yapıyoruz şimdilik.
Tamamdır. Şunları da şu chest'e bırakalım arkadaşlar. Lazım olursa geri alırız. Şu toprağı alacağım. Taşları kullanmayacağız. Çünkü taş bizim için çok önemli arkadaşlar. Şimdi şurada odunumuz çıktı aslında. Odun. Aynen. Ağacımız büyüdü. Odun bulmak başarımında kazandık. Az önce kötü bir fail oldu ve yavaştan da aslında şuraya gidip videomuzu da sona ereceğim arkadaşlar. Bu bölüm çok fazla keşif yapmamış olabiliriz ama aslında biraz devam edelim. Şurayı keşfedelim dediğim gibi. Ne yazıyor? Uzak zaten dur space. Zaten biliyordum, eğer gerçekten büyük ağaç yapsaydım yapraklar yok olacaktı. Ben de küçük bir ağaç yaptım. Ha, mantıklı. Çeviriyoruz. Kop. Haritacı eleman burada soğuk espri yapmış. Espri miydi? <laughs> Ben espri olduğunu bile anlamadım. Neyse. Şimdi tepeye çıkalım hemen. Bu toprak yanlış hatırlamıyorsam aynı. Böyle yanlış hatırlamıyorsamdan kastım yanlış bilmiyorsam. Evet, bu odunun bu ağacı buraya diktiyse büyük ihtimalle burada bir yerde chest vardır. Tepede chest olması <laughs> lazım. Her map'te böyle olur. Fail olmamak için. What? Uzakları yakın yaptık. Eyvallah, sağ olasın. Şimdi tepeye çıkacağım, bakacağım. Chest var mı yoksa varmış ki. Ağaç var. Su var, tohum var. Yine ağaç var. Yine ağaç. Tamam, güzel yani. Demek ki tarla falan yapacağız. Görevlerimizin arasında büyük ihtimalle bu da vardır. Evet. Bir videoya yavaştan sona erelim arkadaşlar. Beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Özellikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.